Trendyol, Türkiye'de çok büyük, herkesin alışveriş yaptığı bir yer. Milyonlarca insan her gün kullanıyor. Neredeyse her şeyi alıp satıyorlar. Trendyol'da satış yapmayı mı düşünüyorsun? Akıllıca bir hareket, girişimciler için altın madeni gibi. Ama neyin sattığını bilmen gerek. İşte bu videoda bunu keşfedeceğiz. Hazır mısın? Başlıyoruz. En çok satanları açıklıyoruz. iki bin yirmi dört yılında bazı ürünler gerçekten çok iyi satıyor. Cilt bakımı çok büyük bir pazar. Kadın giyim her zaman iyi gidiyor. İnsanlar ayrıca birçok mutfak eşyası alıyor. Yiyecek ve içecekleri de unutmayalım. Bunlara her zaman talep var. Bu bize insanların iyi görünmeye, iyi hissetmeye ve iyi yemeye önem verdiğini gösteriyor. Bu ihtiyaçlara odaklan. Konum önemli. Kıyafet ve ayakkabılar mı? Kıyı bölgelerinde çok tutuluyorlar. Akdeniz ve Ege bölgelerini düşün. Kozmetik mi? Marmara ve İç Anadolu bunları seviyor. İstanbul ve Ankara gibi büyük şehirler sürekli alıyor. Müşterilerinin nerede olduğunu bilmek onları daha iyi hedeflemene yardımcı olur. Daha çok satış yaparsın. Trendyol'da kazanmak mı istiyorsun? Trendleri takip et. Gurme yiyecekler ve organik ürünler patlama yaşıyor. Araba aksesuarları çok moda. Takı ve ev tekstili mi? İnsanlar bayılıyor. Ayrıca yılın zamanına da dikkat et. Yaz mevsimi daha fazla klima ve mayo demektir. Unutma, çoğu Trendyol kullanıcısı yirmi beş otuz beş yaş arası kadın. Onlara istediklerini verirsen çok başarılı olursun. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma.